Herkese merhaba. Bugün çok can sıkıcı bir açıyla karşınızdayım. Aynı zamanda bir tane de istek olun vereyim açımız var. Peki bu iki açının tam olarak anlamları ne? Bunları açıklayacağım. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve beni takip almayı unutmayın. Günün güzel açısıyla başlıyorum. Öğlen saatlerinde Ay ve Neptün kavuşacak. Şimdi öğlen saatlerinde uçaktaki ateist gibi olun. Öyle güzel, öyle içten ve öyle kalpten, öyle büyük bir ihtiyaçla isteyin ki zaten açık olan o dua kapıları iyice açılsın. Yaradan duanızı işitsin. Biz aslında farkında değiliz. Gerçekten de aslında her ihtiyacımız ve her istediğimiz Yaradan tarafından karşılanıyor. Ama bazen de o gökyüzündeki etki bizi bu hisleri duymaya, bu farkındalığa varmaya daha çok itiyor. Bugünkü açı Ay Neptün kavuşumu bunlardan biri. Bunun negatif olan yönleri de var ama ben pozitife odaklanacağınız şekilde anlatacağım. Hiç negatifinden bahsetmeyeceğim bile. Çünkü zaten bunu yapmak isteyeceksiniz ve bugünkü o kötü açıyı da belki kötü diye tanımlamayayım, aslında yanlış söyledim. Artık benim de bazen dilime yerleşebiliyor. Bugünkü o çatışmalı açıyı, belki o gölge etkilerini minimuma indirebilirsiniz ve yüksek oranda bundan fayda sağlayabilirsiniz. Ay Neptün kavuşumunda ne yapmanız gerekiyor? En başta söylediğim gibi bir kere dua etmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Zaten Ay şu anda Balık burcunda. Yani o spiritüel çalışmalar için o kadar güzel bir açı ki çok çok güçlü sonuçlar elde edebilirsiniz. Eğer bir şifa çalışmaları yaptırmak istiyorsanız, uzaktan mesela bir rahatsızlığınızla ilgili seans almak istiyorsanız bugünü değerlendirebilirsiniz veya bugün öğlen saatlerinde buna niyet edip randevu alabilirsiniz. Bunun dışında eğer siz hali hazırda Reiki gibi, belki kuantum şifa teknikleri gibi bazı şifa çalışmalarını hali hazırda yapıyorsanız bu çalışmaları gün içinde öğlen saatlerine almanızda fayda olacaktır. Çok çok etkili sonuçlar alırsınız. Çakra dengeleme yapabilirsiniz. Şimdi herhangi bir enerjiye uyumlanmamışsanız eğer, ben aslında bununla ilgili bir video çekeceğim. Ada çayıyla çakra dengeleyebilirsiniz çünkü. Nasıl yapacağınızı anlatacağım. Çünkü öyle basit bir niyetle üstünkörü evin içinde ada çayını dolandırmak yani etkili olur evet.
Ama o ruhsal bütünlüğü sağlayıp bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım size. Şunu yapabilirsiniz eğer adaçayı varsa evinizde, öyle aman işte şimdi de çakralarım dengelensin, şöyle bir üstümden geçireyim şeklinde değil. Gerçekten Yaradan'dan ve de toprak anadan, çünkü o negatifinizi de bir noktada toprağa göndermeniz gerekiyor. Talep ederek ve buna niyet ederek. Tabii ki toprak anadan bir şey dilemiyoruz. Yaradan'dan dilediğimiz şekilde değil. Ama hayatta her enerjinin bir zihni olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu bilinçle yapmak gerekiyor. Dolayısıyla güçlü niyetinizi koyarak bu adaçayı vasıtasıyla çakralarımı dengelemeye niyet ediyorum deyip aynı zamanda o vücudunuzda ve eterik bedeninizde bulunan, auranızda bulunan negatif enerjileri de onların da birer zihninin olduğunu görerek ve bilerek saygı ve sevgi çerçevesinde sevgiyle toprak anaya gönderdiğinizi de hissederek adaçayını şöyle vücudunuzun üzerinden geçirebilirsiniz. Bu şekilde çakralarınızı dengeleyebilirsiniz ya da belki meditasyon yapabilirsiniz. Onun için bir internetten bakın. Çakra dengeleme meditasyonu diye. Dediğim gibi eğer bir enerjiye uyumlanmadıysanız ya da uzaktan birinden seans alıp çakra dengelettirmiyorsanız kendinize. Koçluk alıyorsanız ya da terapi görüyorsanız bunun da sonuçlarını gayet güzel alırsınız. Kısaca harika bir açı diyorum. Ben çok seviyorum. Neyse diğer açıya geçeyim. Uzatmayayım artık. Şimdi Jüpiter ve Uranüs arasındaki bu çatışmalı açı, yaşayacağınız ani bir olay ya da tutarsız bir olay karşısında içsel olarak inançlarınızı, değerlerinizi, o adil yanınızı sorgulatır size. Mesela şunu dersiniz: ya ben herkesin hakkına saygı gösteriyorum. Kimsenin hakkını yememeye çalışıyorum. Kimsenin ekmeğinde gözüm yok. Ama bütün haksızlıklar niyeyse hep bana yapılıyor. Ya da ya benim kimseyi yargıladığım yok. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyorum. Herkesi olduğu gibi kabul ediyorum. Ama bana gelince de ağzı olan konuşuyor. Jüpiter şansımızı simgelediğinden bazı şanssızlıklar ortaya çıkabilir. Maddi olarak beklenmedik harcamalar ortaya çıkabilir. Yani dersiniz ki ya tamam, oh bütün ödemelerimi yaptım. Artık kenara para koyacağım ya da artık bu ay rahatım dersiniz. Ondan sonra evinizde su borusu patlayıverir. Hiç beklemediğiniz biri size küstahça davranabilir. Aa, ben hiç bundan beklemezdim diyebilirsiniz. Ve spiritüel konularda eğer kendinizi geliştiriyorsanız bu konularla ilgili de aksaklıklar meydana gelebilir. Mesela Theta Healing kursuna yazıldınız. Kursun başlamasını bekliyorsunuz ama yeterli çoğunluk sağlanamadığı için kurs iptal oluyor gibi.
Hepsi de gayet can sıkıcı değil mi biliyorum. Ama şimdi size enerjiyi nereye yönlendirmeniz gerektiğini anlatacağım. Bu da dini konular, felsefik konular, hak, adalet, hukuk konuları, spiritüel konular, belki o yurt dışıyla ilgili konular, yabancı diller olabilir. Üst bilgi ve yüksek eğitimle ilgili konular. Bütün bu konulara önümüzdeki birkaç gün boyunca ilginiz olanlara bu konulardan odaklanabilirsiniz. İyimserlik, şans, bolluk, bereket, para gibi konularda bilinçaltınızda neler dönüyor? Bunları keşfetmek için çalışmalar yapabilirsiniz. Eğer herhangi bir çalışmaya katılamıyorsanız bunu kendi kendinize yapmanız gerekecek. Bunda nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki sorular sorarak. Yine soruları soruyorum ve lütfen siz videoyu durdurup kendinize bu soruları sorup not alın. Eğer vaktiniz yoksa daha sonra izleyebilirsiniz. Şimdi soruyorum. Daha iyimser bakmak için hangi düşüncemi değiştirebilirim? Hayatta hangi konularda tarafsız olamıyorum? Hangi konulara adil yaklaşamıyorum? Çok param olsaydı bu neleri olumsuz etkilerdi? Mesela dediniz ki çok param olsaydı çok gezerdim, dünyayı dolaşırdım. Ama annemle babamın da bana ihtiyacı var. Onlarla yeteri kadar ilgilenemezdim. Bir blokaj buldunuz bile. Uranüs ve Jüpiter bir araya geldiği zaman iyimser bir esinlenme verir. Mesela bu örnekten gittiğim zaman hem çok gezip hem anne ve babamla ilgilenmek için neler yapabilirim? Nasıl bir plan oluşturabilirim? Şimdi bu soruları sormak sadece sizin bir plan oluşturmanız ya da bir proje üzerinde çalıştırmanız için olumlu bir etkiye sahip değil. Aynı zamanda sizin o yaratım enerjinizi de çalıştırmaya başlıyor. Yani şöyle düşünün, hem çok paranız var, hem anne babanızla ilgilenebiliyorsunuz. Hayalinizde herkes sağlıklı. Yani böyle bir olasılık var ve bu olasılığı düşünüp planlayıp yaratıma geçiyorsunuz. Kısaca bugün iyi olana, adil olana, umut verici olana ve şansınıza odaklanın. Her şeyde olduğu gibi odaklanma konusunda da niyet çok önemli. Hadi birlikte niyet edelim o zaman. Bugün hayatımda iyi olan şeyleri görmeye niyet ediyorum. Bugün hak ederek kazandıklarımı ve sahip olduklarımı görmeye Ve hepsine teşekkür etmeye niyet ediyorum. Fark edeceklerinize kendiniz bile inanamayabilirsiniz. Mesela şu an elinizde tuttuğunuz telefonun bile, o telefon için çalıştınız, kazandınız, hak ettiniz ve o telefona sahip oldunuz. Demek ki verdiğiniz emeklerin karşılığını alabiliyorsunuz. Ya da o telefon size hediye mi edildi? O da güzel. Demek ki alma verme dengenizin olduğu bir ilişkiniz var. Ve sizi mutlu etmek isteyen insanlar var çevrenizde. Ve siz de lütfen yorumlara yazın. Hak ettiğiniz ve sahip olduğunuz neler var? Hayatınızda sizi mutlu eden neler var? Böylece birbirimize fikir de vermiş oluruz. Yorumlarım bu kadar. Hepinize harika bir gün diliyorum.